Oyun camiasına gezmen gençler, ben Mustafa.
Ben Semih.
Bugün Hardcore Survival'ın 6. bölümüne hoş geldiniz.
Evet.
Ve bu bölüm
Ve bu bölüm bilmiyoruz ne yapacağımızı.
tarlaya girişeceğiz.
Tarla, demir lazım. Allah, demirimiz yok ki.
Ben bulurum şimdi, dur.
Burada yok. Burada da yok.
Hızlıca gireceğiz. Artık şu videolar hani gelecek videolar 15 dakikada olabilecek.
Burada da yok.
Tam buldum demir. Bayağı buldum hem de.
3 tane yetiyor.
Şu an arkadan video atıyorum, haberiniz olsun.
Evet. Ama <laughs> tarih. Bu şu an video atıyorum diyorsun ama bu acaba
Ha yani ne videosu olduğunu söylemeyeceğim tabii ki de.
<laughs> daha ne zaman denk geliyor biliyor musun?
6 hafta yani 1,5 ay sonra.
<laughs> Yani bundan 1,5 ay önce mi oluyor?
<laughs>
Yani
Vay be, o gün ne kadar çekmiş acaba?
bundan 1,5 ay önce <laughs> video atıyordu. <laughs>
<laughs> 10 tane iron al.
Ne var?
10 tane iron.
Tamam, harika. Durma. <gasps> Abi cana bak.
Benim canım az. Allow chest açtın mı?
Açmadım.
Mode 1. Evet. Al. Al şunları yanındaki şey. Evet. <laughs> Evet, bugün tarlaya mı gel? Oha. Oha, olta yapmış.
Elle
Bana yapsana olta.
Yok, yapmadım, cidden yapmadım.
Meyve suyum var yanımda, onu yiyorum, haberiniz olsun.
Onu yiyorum.
Evet. Ben de fıstığı içiyorum.
Evet.
Bir daha yapmayacağım bunu. Sen yeme. Videoda yeme bak. Sevme. Aa bak. Bugün çiftlik yapalım. Hayvan çiftliği. Ama havucumuz yok.
Oğlum, önce tarım diyorsun.
Ha, evet, tarım yapmamız lazım ya.
Sonra
Şimdi tarım için ben buraya düşündüm. Yan tarafı da hayvan çiftliği olarak.
bir kova yeter mi?
Yeter ya. Nereye yapacak? Yan taraf boş da oraya hayvan çiftliği düşündüm ama buraya hayvan çiftliği yapıyoruz. Tam yan tarafa.
Böyle güzel. Tarım, sen git kovayla su getir. Şuraya sınırsız su kaynağı yap.
Sen o zaman ayarla. Ver.
Al. Sınırsız su kaynağı yap. Al demir, istersen kullanırsın. Al lan, demir var. Sen bilirsin. Vermem ki bir daha. Desen de vermem.
O burada domuzlar var ve havuç nasıl yetiştireceğiz?
Köy.
Onu da tabi bulamayacağız.
Yani açıktı, köyleri açtım ben ama.
10. bölüm ne olacağını
Bilmiyoruz.
bu seri ne kadar devam edeceğiz onu da bilmiyoruz. Ölünce seri bitecek mi onu da bilmiyoruz.
Ölünce sezon finali. Yok. 10. bölümde sezon finali abi. Şey lazım, çit yapmamız lazım önce. Sırsız kaynağı yap oraya yeter. Başka bir şey istemiyorum.
Ha, buraya olmaz, dur.
Sadece yap. Ben şimdi şey alacağım. Nerede? Ne yapacaktım ben? Ha, çit. Hangi odunumuz daha fazlaysa?
Ben inek beslemek istiyordum ya.
Hangi odundan yapalım fesi?
Fark etmez hangisi daha çoksa.
Huştan mı?
Şeyden normalden yaparsan güzel olur.
29 tane var ama.
O çünkü ondan var bayağı, huştan çok yok da. Yemeyelim, yemekler önemli. Mikrofonu vursana. Ağzına sok bence.
Şu an nasıl?
Güzel.
Allah kahretmesin. Ne yaptığımı bir gör. Bir gör ne yaptığımı.
Hepsiyle mi?
Ha, yarısıyla bunu yaptım. 19 tane daha var. 20 tane.
Ne yapayım, atma ya.
Kullanırsın. Seversin. Başka odunumuz var mı onlardan? 19 tane ondan var. Kuşun yarısını alıyorum abi.
Mikrofon.
Kuştan 30.
Bende var, vereyim dur.
Ver odun ver.
Gel.
Ver. TP olma yok çünkü burada.
Aynen. Al. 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 Al, arkana bak.
Ya tamam ya. O bayağı kuşları geri koy. Kuşları geri koy. Gel.
Allah.
Şunun yarısını kullan. Hatta yeter o kadar. Bence yatalım önce.
Aynen öyle. Hadi yat. Kapıyı da kapatalım.
Oo, tam 64 tane.
Fazla gelir. Ama çit falan yaparız onlarla da.
Çit yaptım zaten müfessir.
Benim yatakta bug var. Şu elma meyve suyunu çok seviyorum. Elmalı.
Kapı.
Niye marka veriyorsun?
Evet. Devam. Go go. Ha, şu suyu kovaya vereyim.
Ben yapmıyorum ki, sana dur. Sınırsız su kaynağı yaptın mı?
Hı hı.
Öh be.
<laughs> Değerlensin dedim.
<laughs>
Ben yine odun. Aa, o siyah odunlardan buldum, güzel. Ha, bunları ben dikmiştim, evet. Hoş da alalım. Kömür al gitsin. Lag mı var sende?
Yok.
Bakayım video yüzde kaçta? %32. Hardcore şeyleri her hafta gelecek gibi bir şey ya. Yani başka birisiyle devam edebilir mi? Biraz zor. Dağlardan başka hiç kimseyle devam edemem. Zaten dağlar olunca aksiyon olur. Onu merak etmeyin.
Öldü. Şimdi bana ne lazımdı? Çift kapısı yapacağız.
Evet, evet. Bizim hani bu okul zamanı en büyük avantajımız hani diğer YouTuber'ların hani yavaşlaması olacak.
Biz zaman.
Tabii onların yavaşlamasını istiyor muyuz? Hayır, çünkü ben hepsini takip etmeye çalışıyorum yani yarısından çoğunu. Ama işte bizim için avantaj oluyor. Ya bu, bizim bir de hani abonelerimiz neden artmadı derseniz, biz ilk YouTube açtığımız ilk haftası YouTube kapandı.
Yalan lan yalan, abartma, o kadar da değil.
Ne zaman kapandı?
İlk hafta değil yani Şubat'ta falan kapandı ama biz Ocak'ta açtık kanalı.
İşte bir ay sonra kapandı yani. Sen ilk bir hafta sıfır izlenme. Düşün.
İlk haftayı ben hatırlamıyorum. Hiç hatırlamıyorum.
İlk bir hafta sıfır izlenme. Hayır, baktım şeylere. Yani bir hafta boş boşuna gitmiş.
Yok yok. Şuraları kır.
Evet, güzel.
Kır.
Allah mouse gitti.
Abi lütfen. Abi bitti ya. Bana çapa yapsana müfessir.
Ben hiç evden çok uzaktayım ben.
Kovayı attın mı sen bana?
Hayır.
TP de olamıyorsun.
Dur geleceğim.
Kova lazım bana müfessir. Ben yapayım mı yeniden?
Yap tabii.
Sana blokit yapacağım. Domuza blokit yaptık ya. Şimdi havuç bulmamız lazım da havucu nasıl bulacağız? Zombilerden çıkacak o zaman, zombilerle kapışacağız bir ara.
Ya da farm. Şey farm diyorum. Ne diyorlar ona?
Şey köyden.
Köy köy.
Sana da blokit yapayım mı? Of çok fena. Odun topluyorum ben de neden işsiz bir şekilde.
Abi.
Ne oldu?
Ne yaptım lan ben?
Yasin sen bugün ne yapıyorsun?
Oh.
Kendinde misin?
Kendim değilim, tamam. Dörtlük su yaptın da sen bir tane ile mi dörtlük su yaptın? Nasıl yaptın onu? Ha yok.
TP olmaya çalışıyorum ben de.
Olamazsın dedim ama. Dinlemedin.
Ne evdeymişim zaten. Şimdi saplingleri o 17 tane tam. Evimizin etrafında ağaç olsun mu?
Efendim?
Evimizin etrafında ağaç olsun mu?
Sen bilirsin.
O güzel yapmışsın. Şu ilerler ağaç olsun o zaman, biraz ileri daha yapayım. Hatta bir çiftlik şey de yapabilirim.
Çeflik.
Bana çit kaldı mı bana?
Çok var.
Ver. Baya çok varmış.
Var abi yani. Yok da nedir?
Şimdi Semih'in taktiği işe yarayacak bakalım. Suyla o seedleri alabilecek miyiz? Abi o sınırsız değil mi?
Ne?
O sınırsız mı?
Bilmiyorum ki sen bir tane kovayla nasıl yaptın sınırsız onu düşünüyorum.
İki tane yaptı.
İyi. O zaman sınırsız diyor.
Al işte. Yes yes. Alabiliyor musun?
Bak. Şuradan dibinden almayacağım. Uzaktan alacağım müfessir.
Alamadın ki sen de.
Aldım ben. Ah! Sen de mi aldın? Koy bir tanesini şuraya. Bir tane koy şuraya. Köşeye. Heh. Sınırsız su kaynağımız oldu hele şükür. Tamam.
Evet. Evet, yavaş yavaş bölüm bitirmek zorundayız. Bari tarla bitseydi. Ya evet, çok güzel seedler geliyor.
Tarlayı bitirdikten sonra yapalım bence, bitirelim bölümü.
Tamam, hızlı olun.
Allah. Şuraya koy. Şuradan al. Şuraya. Şuradan al. Şuraya.
Şimdi bize bir alan lazım. Çitlerimiz nerede? Buradaymış.
Çit kapısı yapmayı unutma.
Sende yok mu fazla?
Hayır, hiç yok. Tarla ekmelik bir şeylerimiz vardı değil mi?
Var var, çok var hem de. Burası kaç var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. İki tane daha geliştirebiliriz. Güzel.
Tamam, bana bir şey seed versene be. Ya var mı chest'te acaba?
Var da chest'te de var yani.
Chest'e bakayım. Şuna mıydı? Sunflower'lar var. Seed'ler. Oo, şunları alıyorum.
Bende de var olmazsa.
Tamam, bu yeter. Başka ne lazım bana? Çapa yapacağım bir tane.
Akşam değil bu arada. Onu söyleyeyim.
Akşam değil bu sefer. Bu sefer biraz daha şey yaptık. Ben çünkü benim uykum geliyor akşam. Bir de yarın okul var ya onun. Ondan.
Bir 3 ay sonra yarın okul olacak mı?
Aa.
<laughs>
<laughs> Abi seedlerini isterim.
Var var. Kaç tane varmış? 15 tane de bende var.
15 tane az be.
Ne olsun lan?
Az tabii oğlum. Benim 38 tane bakayım.
Hayır, ben şu küçücük alanı.
O 38 tane bir sıraya yetti. Çok proyum.
Oha.
Yani 38 1 2 3 3 kere 38. Oo, 2 kere 38 68 76 oluyor.
Fatal error. Toplarız şimdi.
Bana seed lazım. Ben onu çapalamayayım mı? Boş boşuna çapalamak istemiyorum. Seed lazım hemen.
Su yaptın mı hepsini?
Hı, suları bitti. Ayarladım hepsini. Ne lazım ya? Şey lazım. Seed yok. Var mı sende?
Var.
Bir kova su alacağım şuradan. Şu ortadan. Şu seedlerin hepsi gitsin abi.
Ben şimdi seed toplarım.
Hop şuraya bir tane koyuyorsun. Şunu alıyorsun. Oho, iyi güzel. Çok güzel bir taktik değil mi?
Lag var lan.
Ben de yok.
Ya yokmuş ben.
Sen bak buraya ne yaptın?
Bakacağım.
Şimdi biraz seed topladım ve bölümü bitirmemiz lazım.
Fark etme. Bir iki dakikadan pek sorun olacağını zannetmiyorum. Bu sefer sıkılmadım. Bir şeyle uğraştın mısın? 26 tane oldu. Seed'in var mı bana?
Var.
Ağaç mı ekiyorsun sen buraya? Ben de buraya şey yapacaksın zannettim. Hayvanları alacaksın zannettim.
Yok hayvanlar şey ya.
Hayvanları da ayarlarız şimdi.
Hayvanları biraz daha yakına yapacağım. Seed mi istiyorsun?
Hı hı. Yok.
25 tane var.
Ver ver. Çok iyi.
Sen gördün mü burayı?
Şeyler ağaçları mı?
Ektiğim yani. Gel ta.
Yo, ağaçları gördüm. Ektiğin ağaçları yani. Sağ ol.
O akşam oldu, biraz kapışalım zombilerle.
Aman ölmedim nefesi çekemem.
Bu kadar PvP üstadıyız.
Gidip de öldürsem nefesi PvP üstatlığını görürüm senin. Lava düştüğünü unutma. Oo, çok güzel burası.
Arkadan geliyor creeper çat. Abi bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben hani normalde full iron yaptım. Kafalığımı altından yaptım. Aynı güçte mi?
Aynı güçte de hani kafalığın kırılma olanağı yüksek.
He, ben zaten o MCSG özel bir şey.
Evet, senin özel değil her yerde.
Kaç tane oldu? 23 tane daha seed topladım.
23 yetmez ama yeter.
Dur.
Ah. Akşam oldu ya bir de.
Ben rahatım valla. Tam şu an 20 dakika oldu.
Hadi artık gelsin. Hop büyümeye başladılar. Kemiğimiz var mı acaba? Ama iskelet kesmedik ki o kadar.
Ne zaman kapıştık ki?
Hı hı. Hadi seni bekliyorum.
Tam geleceğim.
Neyse biraz da ben toplayayım bari.
Niye bu dümdüz şey o?
Abi senin o ağaç yaptığın yerlerde hayvanlar var artık. <laughs> Değerlendirmeliyiz bence.
Keserek mi?
Hayır kesmeyerek. Ama seni kesmem lazım.
Kaç? 32 tane oldu.
Lan çıkma lan buralar. Burada senin... Bak git buradan. Sil verecek misin?
Vereceğim, şuraya da alayım. Oo, burası biraz fazlaymış. Güzel.
Kaç oldu? 46 işte bir siteye yakın var.
Ay tamam, 46 tane yeter, fazla bile.
Tamam, okey. Kaç oldu? 51, güzel.
Harika, 51 çok iyi.
Şimdi nereden gideceğiz? O var. Heh, buradan. İnşallah buradandır. Şuradan döndük mü? Şurası F. Evet doğru. Al.
Ver.
Evet arkadaşlar, bir bölüm daha sonuna geldik.
Ama önce bitireyim. Önce bitireyim.
Önce bitirsin. Yemek yiyeyim.
Abi riskli olan ne biliyor musun?
Şu çiti de
Çapanın bitmesi.
yapayım mı?
Yapma bakalım. <laughs> Ne kadar dayanacak.
Ben de bir meyve suyu koyayım.
<laughs>
Geldi mi ses?
Çok fena geldi. Ses geldi öyle. Yetecek mi Fester?
Dayanır belki.
Hop dayandı. Sakın zıplama olduğun yerde. Hı hı. Bunlar hepsi.
Tamam. Kaç tane kaldı?
23 tane daha var.
Al işte. Evet arkadaşlar, bir bölüm daha sonuna geldik. Görüşürüz.
Görüşürüz.